Bilinmeyenlere Doğru. Hazırlayan Mustafa Küçük, seslendiren Uras Benlioğlu. Güneş sistemi dışındaki en ilginç on gezegen. altı Ekim bin dokuz yüz doksan beş. Bir yıldızın yörüngesinde dolanan elli bir Pegasi ismindeki ilk güneş sistemi dışı gezegen keşfedildi. Şimdi ise sekiz yüzden fazla gezegen keşfettik. İşte en şaşırtıcı olanları. on. H D iki yüz dokuz dört yüz elli sekiz B Osiris. Osiris keşfedildikten sonra iki bin üç yılında buharlaşan ilk güneş sistemi dışı gezegendir. Bu gezegen Güneş'ten daha soğuktu. Fakat Güneş'e o kadar yakın yörüngedeydi ki iki bin üç yılında buharlaştığı saptandı ve bu onu kuyruklu yıldıza benzer bir hale getirdi. dokuz. WASP on iki b The Space Hell. bir Nisan iki bin sekizde keşfedilen WASP on iki b'nin kütlesi Jüpiter'in bir buçuk katıdır. Ayrıca şimdiye kadar keşfedilmiş en sıcak gezegendir. iki bin iki yüz dereceyle şimdiye kadar bilinen gezegenlerde kendi yıldızına en yakın yörüngede bulunan gezegendir. sekiz. H D yüz seksen sekiz yedi yüz elli üç A B Tatooine. İsmi Luke Skywalker'ın Star Wars'taki gezegeninden sonra verilmiştir. Asıl ismi Sıcak Jüpiter'dir. Görülebilir uydularından bakıldığında aslında bilinenin aksine iki değil üç adet yıldızı olduğu gözlenmektedir. yedi. Tres iki b The Dark Planet. Dünyadan yedi yüz elli ışık yılı uzakta bulunan bu gezegen en kara kömürden bile daha siyahtır. Üzerine gelen ışıkların yüzde birinden daha azını geriye yansıtan bu gezegen, bilinen diğer tüm gezegenlerden daha siyahtır. altı. H T P bir b The Cloud. H T P bir b şimdiye kadar bilinen en kabarık güneş dışı gezegendir. Jüpiter'den daha büyüktür ve bir ampulden daha aydınlıktır. Yoğunluğu suyun dörtte biri kadar olduğundan suda yüzebilir. beş. G J on iki on dört b The Waterworld. Taşlı ve su bakımından çok zengin olan bu gezegen, atmosferin bulunduğu birkaç güneş sistemi dışı gezegenden birisidir. Birkaç bin kilometre derinlikte bir okyanusun bu gezegeni kaplayabileceği düşünülüyor. dört. H I P yüz kırk kırk dört b The Enigma. The Enigma belki de şimdiye kadar bulunmuş en garip gezegenlerden biri. Onu garip yapan, içinde bir yıldızın şişerek patlaması olayından kurtulması değil, başka bir galaksiden gelmesidir. üç. P S R J on yedi on dokuz on dört otuz sekiz B, The Diamond Planet. Aslında yıldız olarak bulunsa da kalıntılarının çoğu karbon içermektedir. Fakat yakınındaki titreşen yıldızdan gelen basınç, karbonun kristalleşip elmasa dönüşmesine sebep olmuştur. iki. P S R B on altı yirmi yirmi altı B Metuselah. Şimdiye kadar keşfedilmiş en eski gezegendir. on iki nokta yedi milyar yıl önceki tarih öncesi çağlara aittir. Bu gezegenin oluşumuyla birlikte evrende birçok gezegenin olabileceği fikri oluştu. Ve hayatın bilim adamlarının tahmin ettiğinden çok daha önce başlamış olabileceği fikrini ortaya çıkardı. bir. Gliese beş yüz seksen bir D, The Super Earth. Gliese beş yüz seksen bir D, taşlı ve kütlesi dünyanın sekiz katı olan bir gezegendir. Dünya gibi gezegenlerin ve yaşam formlarının olduğu Goldilocks bölgesinde bulunur. Dünyaya en çok benzeyen gezegenlerden biridir. Ama tek değildir. Abone olarak yeni videolarımızı takip edebilirsiniz.